Herkese merhaba, bugün 6. Söz ama Dobro Live filmini puanlayacağım. Evet, ben bunu Türkçe altyazılı izlemiştim ve gerçekten aşırı güzeldi. Ben o videonun yani aşırı iyiydi. Sadece Uğur Böceği niye sarı, ben onu hala anlamış değil. Uğur Böceği eğer sarı olduğunu bilseydim açıkçası daha çok meraklı şeylerim olmazdı. Birinci merak ettiğim bu 6. sezon grafiklerim. Böyle olsaydı gerçekten aşırı iyi olurdu. Ama maalesef ki artık eskisinden daha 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 kötü zaten. Eskiden de güzeldi. Ama bu film gerçekten aşırı iyiydi. En grafikleri falan aşırı güzeldi. Ben çok beğendim. Dün akşam izledim, bugün atıyorum. Ve Layla yeni Hackmot oluyor. Ve ben Hackmot'un yarışımı artık biliyorum. Ve bu gerçekten güzel hissettirdi. Hem Bunnyx ve burada da Bunnyx'in yaşlı hali var. Bunlar mantığın çözümü de keşke böyle olsaydı. Neyse. O an dediğim gibi 10 veriyoruz. Slack izleyin bence. Ve sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.